Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde biyoloji ders kitabı sayfa yirmi sekizdeki etkinliği cevaplayacağız arkadaşlar. Etkinliğimizde arkadaşlar sayfamızda iki, dört, altı tane soru var alt tarafta, sayfanın alt tarafında ve üstte bir fotoğrafın resmin üzerinde küçük bir metin verilmiş ve diğer sayfada da sayfa yirmi dokuzda da o metnin, bilginin devamı var arkadaşlar. O bilgilere göre bizden bu altı sorunun cevabını istiyor. Cevaplarımız şöyle arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyorum. İlk sorumuz, kuzey ve güney yamaçta yaşayan şempanze, şempanze popülasyonları kaçar bireyden oluşmaktadır? Ee, kuzey yamacında cevabımız arkadaşlar şöyle. Kuzey yamacında otuz beş şempanze, güney yamacında ise otuz iki şempanze yaşamaktadır. Evet, bu şekilde sorumuzun, ilk sorumuzun cevabı arkadaşlar. İkinci sorumuz, güneydeki popülasyonda kaç birey cılız ve hastalıklıdır? Güneyde. Zaten kuzeyde hastalıklı yoktu. Güneydeki popülasyonda, pardon, güney yamacındaki şempanze popülasyonunda otuz iki birey bulunuyor arkadaşlar. Bunların yüzde yetmiş beşi, yani otuz ikinin yüzde yetmiş beşi arkadaşlar yirmi dört yapar. Yani yirmi dört birey cılız ve hastalıklı arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, cılız ve hastalıklı bireylerdeki yaş dağılımı nedir? Burada tam bir yaş yok arkadaşlar. Yaşlı genç gibi, e, betim-, belirtmeler yapmış, yani açıklamalar yapmış. Şu yaş bu yaş diye bir şey söylenmemiş. Ona göre cevabımızı vereceğiz. Güney yamacındaki yirmi dört cılız ve hastalıklı bireyin yaş dağılımı şöyle. on altı birey yüzde altmış yedi genç şempanze, sekiz birey yüzde otuz üç ise yetişkin veya yaşlı bireylerden oluşmakta arkadaşlar. Evet, üçüncü sorunun cevabı da bu şekilde. Dördüncü soru, cılız bireylerin beslenme alışkanlıklarında farklılıklar var mıdır? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Evet, gözleme göre cılız ve hastalıklı bireylerin beslenme alışkanlıklarında belir-, belirgin bir farklılık vardır. Özellikle genç bireyler tarım alanına yakın ağaç tepelerinde beslenmektedir. Bu bölgeler periyodik olarak havadan ilaçlanmaktadır. Yani pestisit gibi kimyasallar içerebilir arkadaşlar.
Evet, cevabımız bu kadar dördüncü soru için. Beşinci soru. Hasta şempanzelerde görülen sağlık sorunları nelerdir? Evet, bu sorunun cevabı da şöyle arkadaşlar kısaca. Hasta şempanzelerde görülen sağlık sorunları arasında en belirgin olanı sindirim sistemi bozukluklarıdır. Evet, benim buradan anladığım, bizim buradan çıkarttığımız hastalık sindirim sistemi bozuklukları arkadaşlar. Ve son sorumuz arkadaşlar. Güney yamaçtaki ormanın çevresinde kuzeyde olmayan farklı çevresel koşullar var mıdır? Çevresel koşul arkadaşlar. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Evet, güney yamaçta kuzeyde olmayan farklı çevresel koşullar vardır. Nedir bunlar arkadaşlar? Tarım alanına yakınlık ve havadan ilaçlanma, ilaçlama şempanzelerin sağlığını olumsuz etkileyebilir burada arkadaşlar. Yani buradaki çevresel, farklı çevresel koşullar tarım alanına yakınlık ve havadan ilaçlama arkadaşlar. Evet, cevaplarımız bu şekilde arkadaşlar. Sayfa yirmi sekiz ile alakalı. Ee, bu dersimizi burada bitirdik arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.